Merhaba arkadaşlar, videoda Sus'tan kaçma oynuyoruz. Hepiniz hoş geldiniz. Bak bak bak. Bak üzerine bak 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 bak. Bak yine devirmiş Sus. Bakar Sus'a. Bak arkadaşlar, buraya da kumlu. Bak. Kamera gözlerine bak abi. Nereye gidiyorsam oraya gidiyor. Bak bak bak. Kamera arkadaşlar bak. Nereye gidiyorsam oraya bakıyor. Oh. Yukarıya bakın. Sus bizi oradan izliyor. Onu görmemiştim ben. Kamera zaten biliyorum. Bakalım arkadaşlar, kamera böyle görsün önüme böyle istiyor. Çünkü olsaydı kamerayı açmak. Tabii. Ulan bulamadık. Neydik? La arkadaşlar bu. Ya yapamıyorum. Bir geç. Tamam. Da. Neymiş? Okulu yeri bunlar var. Var ya, bunlar neler yiyorlarmış be. Şaka. Ay kapı. Dedim. Hoppa. Oy. Uçak geliyormuş. Haberim yok idi. Aa, nane yedik işte. Sus. Aa. Tamam, yeter almak istiyorum. Ne yapacağız? Bizi fırlatmadı. Bunu arkadaşlar bir de ilk defa test. Şimdi hatırladım. Ah. Sus! Ne yapıyorsun burada? Bak keçerse de oyun başlıyor diyor. Keçeyim mi? Bir şeyleri almadık. Sus. Gel! Sus geliyor arkadaşlar. Anahtarı aldım. Bak anahtardan seni bırtırım. Sus! Gel gel gel. Açıl. Aa, arkadaşlar bu ne? Bunu ben hiç görmemiştim. Nasıl arkadaşlar? Gördüyseniz like atıp kanala abone olun oraya. Ya da like atıp kanala abone olmayın. Sadece buraya kadar izlediyseniz abone olun ve bildirimleri açın.
Benim kanalıma tıklayıp bütün videolara bakın şu an. Bu ne? Benim dostum bir tanesi oynuyormuş. Başladı savaş. Sus. Ben kazanacak mı, sen kazanacak mısın? Kim kazanacak? Oh! Böyle vuramıyoruz. Al sana, al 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 al. Arkadaşlar yakalanacağız sanki. Hop. Canımız çok az. Yandık. Aslında ben şu parkurları geçmiyordum ki. Aa, canlar ye. En yerden başlıyoruz. Aa! Sen nesin Sus? Ne oynayacağız? Öldü. Bitik. Dip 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 dip. Çok yavaş. Bak. Oh. Çıkalım. What the? Şeker yiyeceğim. Bu ne? Susun. Yere bunu. Merhaba. Neyse bizi gördü, yakalamadı. Kaldı elimde ama bu. Böyle ses geliyor biraz. Ne yapmamız lazım? Ha, bu yeri bırakmamalıyım. Sandım ölecektik. Bunlar çok kayıyor. Bunlar kayıyor. <gasps> Orada şey varmış, biz geri aparıyormuş. Sandım bunlar zaten kayıyorlarmış. Ya o kadar uğraşıyorum. Siz de kanala abone olup beni açmıyorsunuz. İyice zıplanalım arkadaşlar. Her şey yapamam. Woohoo! Kapıda sınırsa şey mi gelecek?
Sus. Bakalım görüm kim kazanacak. Merhaba Sus. Ya. Nane yedim, Sus kazandı. Arkadaşlar ben kazanacağım Sus. Sus sen mi kazanacaksın ben mi kazanacağım? Bakalım. Hadi. Sus. Sus öldü sanki. Hadi. Hadi. Başaracağım. Arkadaşlar ben başaracağım. Like atın. Hızlanıyorum. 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 Hızlı gidiyorum arkadaşlar. Like atıp kanalıma hızlanırsınız. Çatıyorum. Sus da bana çatıyor şu an. Şuna bakmasam daha iyi olacak. Sus! Ben kazandım sus. Partta. Ben kazandım neye sus? Nane yedim. Hop. Bu ne? Kolçam kırıldı. Sus sus. Nane yedim işte. Zıplamayı unuttum. Gerek yok. Şurada şöyle gideceğim. Tamam. Ben asla buna el dokunamayayım. Şimdi arkadaşlar şuradan zıplayacağız. Elim, ayağım tikan. Ha, koş koş. Nereye atlayacağız? Anlamadım. Kıpırdayamıyorum. Kıpırdamıyorum. Yanlış oldu ben aha. Şimdi kıpırdayabiliyorum. Arkadaşlar bana bak oldu. Ne oldu böyle? Şöyle. Koş koş koş. En sevdiğim şey şimdi evet. Yeşil. Pembe gelsin. Lütfen pembe gelsin. Ya turuncu da aslında turuncuyu da severim. Lütfen pembe gelsin. Pembe, pembe. Mavi. Şimdi lütfen pembe gelsin çünkü gidiyorum. Kırmızı gidiyorum.
Susun en korkunç şeyine geldik. Çok büyük bir can. Işınlanıp duruyor bu. Heh. Öleceğim, öleceğim. Canı inşallah en yerden kalır. Evet, bak böyle. Fokus, fokus, fokus. Çünkü fokus yaptım, bir daha deneme karar verdim. Eğlenceli olsun birazcık. Kanka. Lan. Yakalandık. Bir daha keşke yapmasaydım ya. Sihir yaptım, daha kötü oldu. Işınlanıp duruyor. Çok kötü oluyor. Sus! Bırak peşimizi. Seni mahvedeceğim. Mahvedeceğim. Tamam ama en yerden kalmıyor sanki. En yerden kalmıyor. Sen canları boşa bırak. Ben seni öldüm. Öptüm. What the? Arkadaşlar, Susun şeyini bitirdik. Bakar mısınız? Oyunu kazandık. Umarım videomuzu beğendiyseniz beğendiniz. Like atmayı unutmayın. Sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşçakalın. Like, like, like. Bye bye. Uçtum. Arkadaşlar beni kurtarın. Bye bye. Öpücük veririm. Lütfen yorum yazmayı unutmayın. Bakın burada benim şeklim var. Bakın nasıl dans ediyorum. Bay bay.